Hepinize merhaba arkadaşlar. Bu videomda sizlerle beraber anında ödemesini yapan ödeme kanıtlı bir Bitcoin madencilik veya görev yaparak Bitcoin kazanabileceğiniz çok güzel bir siteyle daha karşınızdayım. Öncelikle siteye girmek için açıklama kısmından linki kullanmanız lazım arkadaşlar. Tüm linkleri, para çekmek için hangi yeri kullanmamız gerektiğini, nasıl para çekeriz hepsini bu videoda bulabilirsiniz arkadaşlar. Hızlı bir şekilde videomuza geçelim. Ee, anlattığım sitenin linkini eğer açıklama kısmından yaparsanız size bonus bir hediye verecektir. Haberiniz olsun. Sitemize geçelim. Arkadaşlar kesinlikle Discord sunucumuza katılmayı unutmayın. Her videonun açıklama kısmında Discord sunucumuzun linki bulunmakta. Discord'a devam et tuşuna bastıktan sonra bizi Discord sunucumuza yönlendiriyor. Buradan katılıyorsunuz ve e, sohbet bölümünden benden desteklerinizi, sorularınızı sorabilirsiniz. Para kazandıran siteler, uygulamalar ile ilgili konuşabilirsiniz. Yardımlaşma bölümünden de kısalttığınız linkleri, Telegram linklerinizi veya e, referans linklerinizi paylaşabilirsiniz arkadaşlar. Videoya devam edelim. Evet arkadaşlar, artık ben linkleri reklamsız koyuyorum. Yani açıklama kısmında reklamsız link bulunmakta. Buradan sign in diyebilirsiniz veya sign up diyelim arkadaşlar. Buradan direkt beni kendi yerime yönlendiriyor. Ama siz e, kolay bir e-postayla şifreniz bir tane büyük harf ve küçük harf sayı olması lazım arkadaşlar. Haberiniz olsun. Burada e, başka bir yerlere tıkladığınızda reklam gönderiyor. Bu sizi korkutmasın, direkt reklamları kapatabiliyorsunuz. E, level sistemi ver. Level verdiğinde bize artı bir bonus veriyor arkadaşlar. Şimdi buradan sizlerin gözünün önünde ödeme de alacağım bu arada. Ödeme almamız gereken siteyi de göstereceğim. Şimdi free token diye bir kısım var. Burada görüyorsunuz. Ee, benim size tavsiye ettiğim short links diye bir kısım var. Burada gördüğünüz gibi seksen F T C token. Bu tokenler sitenin parası. Biz bunları dönüştüreceğiz. İlk bir mesela bir tane bulalım. Ee, şu, evet şuna veya az önce bir kesinti oldu bu arada, kusura bakmayın. Şuna tıklayalım. Bizi bir yere yönlendiriyor. Birazcık bekliyoruz. Ee, buradakiler reklamları bize gösteriyor. Biz de o reklamlara bakarak onlara hem para kazandırıyoruz hem kazanıyoruz. Eğer bu siteye yönlendiriyorsa kapatın arkadaşlar. Birazcık kanser edebiliyor. Farklı yerlere falan bakın. Ee, oradan geçmesi zor. Mesela buraya girdik. Ee, buradan skip ad diyorum. Birazcık aşağı iniyorum. Please wait diyor. Evet. Continue diyorum. Dedikten sonra page üçe yönlendiriyor. Şurayı bir Türkçe'ye çevirelim. Sayfayı aşağı doğru kaydedin ve devam edin diyor arkadaşlar. Linkleri geçmek zor olabilir ama buradan bedava bir şekilde Bitcoin kazanacağız. üçte üç oldu.
Ee, önünüze artı on sekiz reklamlar çıkabilir. Yani bu yurt dışı sitesi olduğu için elimde olan bir şey değil. Ee, elimden geldiğince sansür koymaya çalışacağım arkadaşlar. Evet. Bizlere yetmiş F T C verdi. Şimdi bu yetmiş F T C'yi paraya dönüştüreceğiz. Şu siteyi kapatalım. Kapattıktan sonra şimdi linkimizi geçtik. yetmiş F T C'miz oldu. Bunları sizin gözünüzün önünde yaptım. Sonrasında arkadaşlar farklı yerlerden de kasabilirsiniz bu arada tokenleri. Şuradan Offer Walls diye bir kısım var. Gördüğünüz gibi. Birazcık bekliyoruz. Bu kısımda da arkadaşlar, e, şöyle şeyler yapıyorsunuz. Kodları giriyorsunuz. Mesela burada anlatıyorlar. Burada yapılmış gibi yapıyorsunuz ve sizlere para veriyor arkadaşlar. Bu görevleri de yapabilirsiniz. Sonrasında arkadaşlar burada daily, yani günlük bonus var arkadaşlar. Günlük bonus da alabilirsiniz. Son demişler ama şu an verilmiyor. Şimdi paramızı çekeceğiz. Autoclaim diyorum. Şimdi benim yapacaklarımın aynısını yapın arkadaşlar. Ben Bitcoin çekmek istiyorum. Bitcoin çekeceğim. L T C çekeceğim. Doge alalım. Ethereum alalım. Sonrasında bir de Tron alalım. Yeter galiba. Evet. Ee, buradan Express Crypto'yu seçiyoruz. Şimdi o siteye bir yönlenelim. Evet, bu sitenin de linkini açıklamaya koyuyorum. Buraya kayıt oluyorsunuz. Ben dashboard diyorum. Ee, buradaki dashboard'a girdikten sonra buradan para çekmek için buradaki kısmı kullanıyorsunuz. Gördüğünüz gibi ben ödeme de aldım. Çok küçük ödemeler de alabiliyorsunuz. Ee, bu siteye geri dönüyorum. Express Crypto'ya girmeden önce Withdraw diyorum. Withdraw dedikten sonra Settings diyorum. Settings'e de e, sizlere açıklama kısmındaki verdiğim linke geliyorsunuz. Buraya kayıt oluyorsunuz. Zaten size ana sayfaya atıyor. Buradan şu Clicking Here diye bir kısım var. Buraya geldiğinizde arkadaşlar sizleri e, bir sayfa karşılayacak. Ben Express Settings'i yaptım. Bu kısma tıkladığınızda siz şu kodu kopyalamanız lazım. U Unique I D diye bunu kopyalıyorsunuz. Kopyaladıktan sonra buraya yapıştırıp kaydediyorsunuz arkadaşlar. Sonrasında yeniden autoclaim diyorsunuz. B T C, L T C, Ethereum, Doge ve Tron seçiyorum. Seçtikten sonra Express Crypto diyorum. İlk bir size yeniden bakayım göstereyim. beş şu an. Ee, diğer şeyler de geldi bu arada. Doge de geldi. Ethereum da geldi. Sonrasında arkadaşlar bunu iki minutes yapıyorum. Bunu da dört x yapıyorum. Bizlere ne verecekmiş? yüz yirmi F T C diyor. Bizde fazla yok. Onun için ben üç x'e yapsam iki x, bir x'e yapalım arkadaşlar. Bize ne kadar verecekmiş? bir verecekmiş. Ee, buradaki fazla bir para olmadığı için siz tüm şeyi yaptığınızda sizlere daha fazla verecek. Bunların rakamlarına bakmayın. Claim diyorum. Ee, şimdi bunların hepsi gönderildi diyor. Bakıyorum beşti.
Yeniliyorum. Evet. Ödememiz geldi. Diğerlerine de geliyor bu arada. Diğer ödemelerimiz de geldi. Ee, anında ödemesini yapan bir yer arkadaşlar, sizlere bazen süre veriyor. Bu süre içerisinde parayı çekemiyorsunuz. Haberiniz de olsun. Site bu kadardı. Sizlerin gözünün önünde yapma, yapmak istedim. Çünkü ödeme almam lazımdı bu videoda. Ee, ödeme kanıtlı bir video oldu arkadaşlar. Kanalıma abone olmayı, bu videoda like atmayı unutmayın. Hoşça kalın.